Alper Yılmaz'ın çevirdiği top, Yaniotis ile Osimhen birlikte top hareketlendi. VAR'dan gelen bir tavsiye üzerine maçın hakemi Cihan Aydın monitöre gitti. Pozisyonu izledi ve ardından penaltı noktasını gösterdi. Osimhen 12. dakikada Galatasaray'ı 1-0'lık üstünlüğe taşıdı. İlk yarı Galatasaray'ın 1-0'lık üstünlüğüyle tamamlandı. İkinci yarı özellikle ceza sahasına atılan yüksek toplar, ortalar. Kasımpaşa zaten buna benzer bir pozisyonla ikinci yarıya başlamıştı. Ardından kornerin devamında Ben Oanes 52'de maça dengeyi getirdi. Bu golden 9 dakika sonra bu kez sahneye Brekalo çıktı. İlk yarıda da iki şutu vardı, Muslera kurtarmıştı. Burada Frankowski'ye de çarpan top ağlara yöneldi ve Kasımpaşa 2-1 öne geçti. Galatasaray'da Sara aylar sonra istatistik yapmayı başardı. Serbest vuruşla topun gerisinde, onun ortasında ki burada Davinson Sanchez'e de dokunmuş olabilir top. Lemina'nın pozisyonu asist olarak orada Davinson Sanchez'e de yazılmış olabilir. Onun ortasından sonra golü bulmuştu. Ardından yine kısa bir süre sonra Osimhen sahneye çıktı. 2 dakikada gelen 2 gol, Galatasaray 71'de geri dönmeyi başardı. Ve ardından 85. dakika, Galatasaray'ın oyuncu değişikliklerini yaptıktan bir dakika sonrası Cuesta rakibiyle mücadelesinde yine bir VAR'dan gelen tavsiye. Can Keleş ve Cuesta arasındaki mücadele, VAR incelemesinden sonra maçın hakemi penaltı noktasını gösterdi. Haris Hajradinovic 85'te mücadeleyi 3-3'lük dengeye getirdi.